Değerli dostlar, bu haftanın ikinci videosu gene bir ölüme yakın deneyim. Bu kez kendi deyimiyle çocukluğundan itibaren inançsız, ateist olan bir hanımefendinin, Amerikalı bir hanımefendinin yaşadığı ölüme yakın deneyim. Bu ölüme yakın deneyimi diğer birçoğundan ayıran özellik, orada geçirdiği zamandan çok orada gördüğü şeyler, çok ayrıntılı bölüm bölüm gezdirmeler vesaireler gibi çok ilginç yönleri var. Heather Mae. Heather çocukluğundan babasının yetiştirmesiyle inançsız. Babasına baba biz ölünce ne olacağız diyor. Babası diyor ki toprak olacağız. Yaşayacağız, öleceğiz, bitti. Ve o bilinç içinde yetiştiriliyor çocukluğundan itibaren. Gençliği döneminde bir yılbaşı partisindeyken lavaboya gidiyor ve orada aynaya kendisine bakarken kalbinin sıkışmaya başladığını görüyor. Ciddi anlamda ve anlıyor, bir kalp krizi geçiriyor. Arkadaşlarına dönüp hemen bana bir ambulans çağırın diyor, içeriye gidiyor. Erkek arkadaşı o zaman da ambulansa gerek yok, ben götürürüm. Sen bilmiyorsun nereye gideceğimizi. Bana ambulans çağırın diyor. O gene diğerlerinin yardımıyla hemen apar topar erkek arkadaşın arabasına bindiriyorlar. Ve hızlı bir şekilde bir karanlık havada ormanın içindeki yoldan gittiklerini hatırlıyor. O anda birden bedeninden çıktığını ve bir kapkaranlık bir tünelde, ama huzur verici bir tünel, bütün bu deneyimlerde gördüğünüz gibi bir tünelde ilerlediğini fark ediyor. Sonra çok uzakta bir toplu iğne başı kadar bir ışık, o ışığa doğru gidiyor ve ışığa vardığında gözleri kamaştıracak derecede diyor ki işte birçok spotlight ışığının bir arada yakıldığı bir yerde, bir stadyumda vesaire olduğunuzu düşünün. İleride bir kalabalık bana doğru geliyor böyle silüet halinde. Ne oluyor filan dedim diyor. Sonra bir anda baktım onlar benim ölmüş akrabalarım işte, büyük annem, dedem, amcam vesaire diyor. Büyük annem geldi, nedir? Sen öldün dedi diyor. Çok üzüldüm bir anda. Yani o anda ilk defa öldüğümü anladım diyor. Ve bana işte o anda geçmiş hayatı gösteriliyor. Ve geçmiş hayatımda bir yargılama yoktu diyor. Bütün bu deneyimlerde ben orada vardım. Ben orada vardım ama benim yaptıklarımın diğerleri üzerindeki etkilerini onların yerine geçip empati de olduğu gibi hissediyordum her şeyi. Ve yani insanın kendi kendisini yargılaması meselesi hep konuştuğumuz husus.
Sonrasında birden kendisini alıyorlar ve farklı farklı alemlere götürüyorlar. Mesela bir alem için kristal şehir diyor. Her şey camdan, kristalden, çok ışıklı, aydınlık bir şehir. Sonra orada bir ışık varlığı diyor ki sen buralı değilsin ve oradan alıyor başka bir aleme. Diyor ki bu arada çeşitli seyahat biçimleri vardı. Mesela solucan delikleri çok hızlı ama herkesin giremediği bir alemden diğerine oradan geçiyorduk. Böyle bir ışıklı, hızla ışıkların içinden geçtiğiniz bir tünel gibi düşünün diyor. Çok hızlı bir şekilde gidildiği ve sonraki bu dünyada çok travma çekmiş, engelli, çok kötü şekilde ölmüş vesaire çok hastalıklar çekmiş insanların ruhlarının tedavi edildiği bir iyileştirici şehire girdik diyor. Havuzlar, bol bol sütun hatırlıyorum diyor. Mermer sütunlar. Yani burada da sanki bir kaplıca şehri gibi düşünün yani. Orada ruhların iyileştirildiğini gördüm. Yani bir terapiye sokulduğunu, travma terapisine sokulduğunu gördüm diyor. Oradan sonra başka bir kütüphane gibi bir yere gidiyor. Bütün kayıtların tutulduğu yer. Orada bana kitabımı gösterdiler diyor. Hayli kalındı. Hayatımın çok olayı olduğunu o zaman anladım diyor. Tabii kitabın içi açılıp gösterilmedi diyor. Sonra ruhlar alemine götürüldüm diyor. Ruhlar aleminde de boyutlar vardı. Öyle herkes, bütün ruhlar aynı yerde sıralanmış ya da aynı yerde bulunmuyorlardı. Enerji düzeylerine göre farklı boyuttalardı ve birbirleriyle aynı enerji düzeyinde olanlar aynı yerlerdelerdi. Mesela üçüncü boyutta aynı enerji düzeyinde, altıncı boyutta ve bunların hepsini hissediyorsunuz enerjilerini. Enerji varlıklar olduklarını görebiliyorsunuz diyor. Sonrasında bir danışmanlar salonuna götürüldüm diyor. Orada ruhların sordukları sorulara cevap verildiği, onlara tavsiyelerde bulunduğu bir alan. Ve fark ettim oradaki varlıkların şekilleri biraz daha farklıydı birbirinden. Hepsi ışık varlığı gibiydi ama kimisinin işte cübbesi, başlığı vardı, kimisinin yoktu, kimisi şekli farklı ama hepsi ışık varlığı şeklinde silüeti. İşte beyaz cübbe giyen vardı, bir tane mavi cübbe giyen hatırlıyorum. O zaman anladım ki diyor, yani evrenin değişik bölgelerinde görevli olanlar oradalar. Büyük bir masanın etrafındalar ve sorularınıza cevap veriyorlar diyor. Böyle bir, sonra bir işte bunun sonrasında şu kozmik kurul adını veriyor o masaya. Burada aslında bir yargılama, bir yönetme değil, başka bir şey var orada diyor. Daha çok sizi yönlendirme var. Bütün bunları gördüm diyor. Bütün bunları yaşadım. O arada bilgileri gördüm diyor. Bilgilerin aslında bizde var olduğunu, ruhlar alemindeyken bize yüklendiğini gördüm. Ama bu dünyaya geldiğimiz anda hepsinin silindiğini, beyaz bir plak haline dönüştüğünü.
Aslında silinmiyor, unutturuluyor. Onun için diyoruz ya diğer deneyimlerde de görüyoruz. Bu dünyada bazı bilgiler hatırlatılan kişiler diğerlerinden başka hale geliyorlar, daha üstün hale geliyorlar, rehberlik ediyorlar, değişik bilimlere öncülük ediyorlar vesaire. Yani bütün bu enerji ve bilginin yüklendiği insanlara bu dünyada bazıları hatırlatıldığı için bildiğimiz bilimsel keşifler daha kolay yapılabiliyor. Bu da başka bir boyut olarak kendisine ekleniyor. Ve orada şunu fark ettim diyor. Sadece diğer insanlarla yaptığınız şeyler ya da onlara söylediğiniz değil, onlar hakkında söylediğiniz şeyler, düşündüğünüz şeyler bile siz farkında olmadan onlara geçiyor. Ve onlar da farkında olmadan bilinçaltına alıyorlar. İşte bir enerji alışverişi gibi bir bakıma insanlarla yaptığımız. Onun için iyilerle mümkün olduğu kadar bir arada bulunmak size iyi enerjiden yüklenmesini sağlıyor. Onun için mümkün olduğu kadar size kötülük eden ya da kötü bir hayat yaşayan, kötülük dolu insanlardan uzak durmak çok önemli bu hayatın içinde. Bunu da bu deneyimde bir kez daha görüyoruz. Bir de mesela hani söz fiil doğurur, bir önceki videoda da konuşmuştuk. Burada da benzer bir şey var. Sadece sözleriniz değil, düşünceleriniz de olumlu olmaya çalışmalı. Kötü şeyler düşünseniz kötü şeylerin gerçekleşme ihtimali daha da artıyor. Onun için mesela bir hocam derdi ki, evladım mesela çocuğa düşeceksin, dikkat et demeyin, düşmeyesin deyin. Olumlu cümleler kurun, olumsuz cümleler kurmayın. Hayatınızda mesela bunu arkadaşlar bir prensip haline getirmekte fayda var. Olumlu düşünmeyi, olumlu şeyler yapmayı. Ben hemen birden aklıma geldiği için söylüyorum. Resulullah bir gün ashabıyla beraber yürürken bir köpek leşi öbür tarafta görünüyor. Herkes tabii kokudan ve o çirkin manzaradan burunlarını tıkayıp gözlerini çevirirken Resulullah diyor ki ne güzel dişleri var. Tek güzel şey kalmış, onu görüyor. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Benim izleyicilerimle öyle bir kitlemiz oluştu ki gördüğüm kadarıyla birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Dolayısıyla bu söylediklerimi de çok iyi anlıyorsunuz. Ve ondan sonrasında kendisi Heather diyor ki ben geri dönmek istiyorum. Çünkü ben hayatımı yanlış yaşamışım. Gönderiliş ve yaratılış amacıma uygun davranmamışım. Ve geri dönüyor. O gün bugündür de insanlara bir şekilde yön göstermeye, rehberlik etmeye çalışıyor. Orijinal videonun linkini gene koyacağım. Orada altında kendi Instagram adresi, mail adresi de var. Yazışmak isteyen, bilgi almak isteyenler için. Ticari bir faaliyeti var mı bilmiyorum. Yani bu danışmanlıklardan o tarafı beni ilgilendirmiyor.
Arkadaşlar bazen hani tereddüt ediyorsunuz ya bu videolar gerçek mi diye. Ben bu videoların gerçek olduğuna inanıyorum. Elbette her grubun içinde olduğu gibi bunu kötüye kullanmak isteyen, içine yalan katanlar da olabilir mi? Mümkündür. Ama biz almak istediğimizi alacağız. Almak istediğimiz kadarını alacağız. Burada sadece bu videoyla bağlantılı olmayan başka bir şeyi sizinle paylaşıp geçmek istiyorum. Ayrı bir video olarak yapmayacağım onu. Bir Türk izleyicimiz, çocukluğunda çok travma geçirmiş bir Türk izleyicimiz, 6 yaşında trafik kazası geçiriyor ve kafasının üzerinden araba geçiyor. O andan sonra yaşadıkları çok ilginç şeyler var. Kendisiyle aslında bir görüşme yapmak istedik ama uygun olmadı. Onun için de devam edemedik. Çok hızlı, yani yürüyemez dedikleri, iyileşemez dedikleri çok hızlı bir şekilde iyileşen. Sonra lise 1. sınıf düzeyindeyken o zamana kadar dersleri kötü, hiç ilgisi, çocuklar tembel dedikleri anne babasının bir çocukken birden matematikle başlayan bir ilgisi var. Ve bütün dersleri sonra çok başarılı. Bugün de çok mutlu, başarılı bir meslek hayatı ve evliliği var. Kendisiyle ben görüştüm. Dolayısıyla bu deneyimlerin gerçekliğine aslında etrafınızda anlatmayanlardan zaman için, hocam bugüne kadar kimseye anlatmadım diyenlerden duyacağınız şeylerle daha da zengin hale gelebiliyor. Benim sizden bugün tek istirhamım bu. Olumlu düşünün. Olumlu düşünün. Sözlerinizi olumlu kılın. Birçok ihtimalin bir arada bulunduğu iyi ve kötü ihtimaller alemindeki olumlu ihtimallerin gerçekleştirmesine yol açın. Hayatınızın daha iyi gideceğini göreceksiniz. Hayatınızın daha anlamlı bir hale geleceğini göreceksiniz. Çünkü Cenab-ı Hak eğer mutlak olumsuzluklar içinde sizi yaşatmak isteseydi, sınavınızı her zaman sürekli mutsuzluklar içinde geçirmek isteseydi sizi zaten başka bir yerde yaratırdı. Onun için mutlak surette lütfen olumlu düşünün, olumlu hissetmeye çalışın. Kötülerdeki iyiliği bile görmeye çalışın ama bulunduğunuz yerdeki enerjinizin artması için olumlu enerjinizin iyi insanlarla bir arada olmaya çalışın. Bütün bunların yanı sıra bana güzel yorumlarda bulunan dostlarım için çok teşekkür ediyorum. Güzel gören, güzel bakan güzel görüyor. Onun için siz güzel baktığınız için güzel görüyorsunuz. O güzellik hepimizin, sevgi hepimizi güzelleştiriyor. Bunu sakın unutmayın. Hoşça kalın.